Dünyanın en ünlü şehirleri, her gün milyonlarca insanın yaşadığı, fotoğraflarını gördüğümüz, adını ezbere bildiğimiz yerler. Peki hiç düşündünüz mü? Bu şehirlerin isimleri nereden geliyor? Paris neden Paris? Londra neden Londra? Şehirler değişti, imparatorluklar yıkıldı ama isimler kaldı. Şimdi sizi o isimlerin ardındaki gerçek hikayelere götürüyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Romantizmin, sanatın ve modanın kalbi. Paris. Bugün Eyfel Kulesi ile Sen Nehri kıyısındaki kafeleriyle biliniyor. Ama isminin kökeni çok daha eski, milattan önce. üçüncü yüzyılda bu topraklara yerleşen Kelt kökenli bir kabile vardı. Paris'i. Bu küçük topluluk Sen Nehri etrafında yaşam kurdu. Roma İmparatorluğu bölgeyi fethettiğinde bu yerleşime Lutetia Parisiorum adını verdiler. Anlamı Parisilerin Lutetia'sı. Zamanla şehir gelişti, Roma'nın etkisi azaldı ama kabile adı kaldı. Bugün kısaca Paris dediğimiz bu isim binlerce yıl öncesinden bize miras. Yani aşk şehrinin adı aslında bir savaşçı kabilesinden hatıra, efsanelerin doğduğu, imparatorlukların kurulduğu bir şehir, Roma. Ama bu ismin ardında tarih kadar mitoloji de var. Rivayete göre Roma, ikiz kardeşler Romulus ve Remus tarafından kuruldu. Bir dişi kurt tarafından büyütülen bu kardeşler, Tiber Nehri kıyısında bir şehir inşa eder. Ancak Romulus, kardeşi Remus'u öldürerek tek başına yönetici olur ve kendi adını bu yeni kente verir, Roma. Ama bu sadece efsane. Gerçek tarihçiler ismin Etrüsk kökenli olabileceğini ya da Latince Rumon yani nehir kelimesinden türediğini düşünüyor. Hangisi doğru bilinmez ama bir gerçek var. Roma hem bir şehirdi hem de çağlara yön veren bir fikir. İspanya'nın başkenti Madrid, tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yaptı. Ancak adının kökeni büyük ölçüde Arapçaya dayanıyor. dokuzuncu yüzyılda buraya yerleşen Araplar, şehri Mayrit olarak adlandırdı. Bu kelime su kaynakları ve kanalları anlamına geliyordu. Çünkü bölge yeraltı suları açısından oldukça zengindi. Zamanla bu isim İspanyolcaya uyum sağladı. Mayrit, Madrid oldu. Yani bugünkü metropol adını yer altından akan görünmeyen bir suyun sesinden alıyor olabilir.
Bugün Almanya'nın kalbi ama adının kökeni Almanca değil. Berlin ismi Slav dillerine dayanır. Berlo ya da Berl kelimesi bataklık anlamına gelir. Çünkü bu şehir gerçekten de bir zamanlar bataklık bir arazi üzerine kurulmuştu. Yani modern yapılarla dolu Berlin'in geçmişinde çamurlu yollar ve sularla çevrili düzlükler var. Tarihi bilmek bazen şehirleri daha da gerçek kılar. Sanatın, valsin ve klasik müziğin başkenti Viyana. Ancak bu asil ismin kökeni askeri bir Roma karakoluna kadar uzanıyor. Antik çağlarda buraya Vindobona denirdi. Kelt dilinde bu kelime beyaz yer, mutlu yer ya da rüzgarlı tepe gibi anlamlara gelebilir. Romalılar bu karakolu sınır güvenliği için kurmuştu. Zamanla yerleşim gelişti, büyüdü ve bugünkü Viyana'ya dönüştü. Bugün sokaklarında Mozart notaları dolaşsa da isminin kökü savaş ve stratejiye dayanıyor. Barselona, sanatın, futbolun, Gaudi'nin şehri. Ama bu şehrin isminin ardında iki güçlü teori var. Birincisi, Kartacalı komutan Hamilcar Barca'dan geldi. Barca ailesi milattan önce üçüncü yüzyılda bu bölgede yerleşim kurmuş olabilir. İkinci teori ise antik bir yerleşim olan Barkeno'dan türediği. Bu ad Fenikeliler veya yerli İber halklar tarafından kullanılmış olabilir. Hangisi doğru bilinmez. Ama Barselona hem tarih boyunca hem de isim kökeninde birçok kültürün izini taşıyor. Amerikan rüyasının başladığı yer ama aslında o da bir Avrupa mirası. New York'un ilk adı New Amsterdam'dı. Çünkü bin altı yüzlü yıllarda bu bölge Hollandalı kolonicilere aitti. Ancak bin altı yüz altmış dörtte İngilizler şehri ele geçirdi ve İngiltere'deki York Dükü onuruna adını New York olarak değiştirdiler. Yani bu modern mega kent adını çok uzaklardaki eski bir İngiliz şehrinden alıyor. Dünyanın en tanınan şehirlerinden biri Londra ama ismi antik zamanlara uzanıyor. Roma döneminde bu şehrin adı Londinium'du. Bazı uzmanlara göre bu isim Keltçe Londinos, yani vahşi ya da cesur anlamına gelen bir kelimeden türedi. Diğer bir teori ise nehir geçişi ya da liman anlamına gelen kelimelerden geldiği yönünde. İngiltere'nin simgesi olan bu şehir hem modernliğin hem de derin bir geçmişin taşıyıcısı.
Felsefenin, demokrasinin ve düşüncenin beşiği Atina. Antik dünyanın en parlak şehirlerinden biri. İsmini Yunan tanrıçası Athena'dan alır. Efsaneye göre tanrıça Athena ve deniz tanrısı Poseidon bu şehri korumak için yarışır. Athena şehre zeytin ağacını armağan eder. Halk bu ağacı bereketin ve barışın simgesi sayarak şehre onun adını verir. Böylece doğar Athena'yı, yani Atina, binlerce yıldır aynı isimle anılan bir fikir şehri. Doğu ile Batı'nın kesiştiği eşsiz şehir, İstanbul. Tarihi boyunca pek çok isme sahip oldu. Önce Bizantiyon, ardından Konstantinopolis. Ama İstanbul ismi halk arasında söylenen bir ifadenin evrimiyle oluştu. Yunanca eis ten polin, yani şehre doğru ya da şehre giden. Bu söz yüzyıllar boyunca ağızdan ağza aktarıldı ve sonunda bugünkü haliyle karşımıza çıktı: İstanbul. Yani bu kadim şehrin ismi bile merkez olmanın gücünü taşıyor içinde. İşte şehir isimlerinin gerçek yolculuğu böyle, her biri kendi hikayesini anlatıyor. Siz en çok hangi şehrin hikayesini beğendiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.